Merhaba arkadaşlar, günaydınlar canlarım, nasılsınız can dostlarım, hoş geldiniz Yüksel'in ev yemeklerine, mutfağıma. Revani yapacağım, haşhaşlı revani bak. Burada bir bardak şekerim var. 2 tane yumurtam var, malzemeler. Şurada bir bardak irmiğim var. Bir bardak unum var. Bir bardak sütüm var. Bu da bir bardak yağım. Burada da siyah haşhaşım var bak. İçine atacağım revanemin. Bir kabartma tozum bir şeyim var bak. Pişenden sonra burada da bak. 2 bardak şeker var, 3 bardak suyu var. Burada hazırladık. Onu da yapacağım. Şekerimi buraya döktüm. Şimdi çalıştıracağım makinemi. Yumurtamı da atacağım içine. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu biraz burada çarpacağım canları. İyice köpürttüm mü sonra da şey mi yapacağım. Can arkadaşlarım nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisiniz. Takip edin Yüksel'in ev yemeklerini. Abone olun. Teşekkür ediyorum hepinize cümleten. Yarın misafirlerim gelecek. Onlara hazırlık yapıyor. Bir önlerine arabaşı yapıyorum arkadaşlarım. Buyurun gelin yiyelim. Arabaşı ocakta pişiyor. Tatlımızı yapacağım. Yarın da size çekip göndereceğim can dostlarım. Alayım işte makinemi. Alayım mı? Görüyor musun? Hadi gidiyorum. Yumurtayla şekerimi iyice köpüresiye çırptım arkadaşlarım. Bak şimdi bunları dökeceğim malzemelerimi. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da irmiğim. Sütüm. Bak siyah haşhaşı, mor haşhaş, mor. Bunları bir indireyim, ıcık çarpsın. Ay, tövbe yarabbim tövbe. <laughs> Makineyi kırayalım arkadaşlar.
Unumu dökeceğim şimdi ama biraz kısmam gerekiyor. Çıldırır. Heh. Şuradan dökeyim iyisin ben. Bismillah. Elimizle alışmışık yapmaya da bunlar bir şeyimize gidiyor. Hep kendi gücümüzle yaptık şimdiye kadar her şeyimizi. Makine mi vardı evvel? Makine mi vardı? Bir şey yoktu. Kendi kendimize çarpıyorduk elimizle. Ha şimdi bunu iyice çırpacağım. Ondan sonra inşallah tepsime döküp fırında pişireceğim 180 derecede. Elimde dayak şunlar benim. Alırım bırak. Çekiyorum.